Ali Şeriati çok küçükken annesine ağaca çıkacağım, ağaca çıkmama yardım et demiş. Annesi de ona benim çıkardığım yerden kendin inemezsin, başkasının çıkardığı yerden düşersin demiş. Eğer sen de kendi değerini, kendi kıymetini başkalarının düşüncelerinde, başkalarının göz bebeklerinde arıyorsan çıktığın yerden düşme ihtimalin yüksektir. Kafamda bir sürü yapacağım iş var. İnsanlar benden bir şeyler bekliyor. Onları yerine getirmem gerekiyor. Onları yapmam gerekiyor. Ama bu duygunun altında da ezildikçe eziliyorum. İnsanları memnun etmekten yoruldum ama kendimi de bundan alamıyorum diyorsan bu video tam da sana göre, izlemeye devam et. Sürekli birilerini memnun etmeye çalışan insan kendi değerini, kendi öz değerini başkalarının düşüncelerine bağlamış demektir. Birileri onu severse, ona kıymet verirse, ona değer verirse, onu takdir ederse iyi hisseder, değerli hisseder, sevilmiş hisseder, işe yaramış hisseder. Hatta birilerinin ona azıcık surat asması, azıcık şöyle yan bakması, biraz memnuniyetsiz görünmesi ona berbat hissettirir. Çok kötü hisseder. Hemen üzülür, kendini suçlu hissetmeye başlar ve hemen ardından çabalamaya başlar. Onu nasıl memnun edecek, onu nasıl güldürebilecek, onu tekrar nasıl böyle moda sokabilecek, bununla uğraşır durur. Fakat bunu yaparken çok önemli bir şeyi ihmal eder. O da kendisidir. Peki bu durum nasıl başlıyor? Biz nasıl böyle bir döngüye giriyoruz? Sürekli insanları memnun etme çabasına neden kendimizi zorunlu ve mecburi hissediyoruz? Her şeyde olduğu gibi aslında bu da daha çok küçükken başlayan bir şey. Eğer bir kişi çok otoriter, çok mükemmelliyetçi, onu çok işgal eden bir ailede büyüdüyse, böyle bir anneyle babayla büyüdüyse çocukken yaptığı tek şey şu olur. O kişiyi memnun etmeye çalışayım, istenilen çocuk olayım, sevilen çocuk olayım, değerli olayım. Ben ne zaman değerli ve kıymetli, sevilen çocuk olurum? Annemin, babamın istediklerini yaparsam, onların benden beklentilerini yerine getirebilirsem değerli ve kıymetli olurum düşüncesi. Bu tarz anne ve babalar çocuk hata yaptığında, çocuk onların istediği şeyi yapmadığında ona çok kötü hissettirirler. Onu sevmezler, bazen de kendilerinden mahrum bırakırlar. Küserler, kızarlar, öfkelenirler. Şimdi bu çocuksu bir düşünce. Yani annemi, babamı memnun edeyim çabası çocuksu bir düşünce. Bu çocuk büyür, yetişkin olur. Artık insanlarla yetişkin yetişkin bir ilişki kurması gerekirken hala çocuksu bir yanılsamaya girer. O zaman ben ne yapayım? Değerli olayım, sevilen olayım, kıymetli olayım, ne yapayım? Karşımdaki kişiyi memnun edeyim. Onun istediklerini harfiyen yerine getireyim. Memnun edeyim. Memnun edersem beni sevecek, memnun edersem benim yanımda duracak. Onun istediklerini yaparsam bana kıymet verecek. Bu kişiler gerçek manada Tam olarak tatmin duygusunu yaşamadıklarından, tam olarak mutluluk, iç huzuru yaşamadıklarından bu mutluluğu ve huzuru hep başkalarını memnun etmekte ararlar. Yani başka biri mutlu ve huzurlu hissederse o da mutlu ve huzurlu hisseder. Karşı taraf eğer birazcık huzursuz ve mutsuz olursa o ortamda bunların mutluluğu bir anda yok olur gider. Böyle bir balon gibi. Ufacık iğne ucuyla dokunursun, şöyle bir surat asarsın, mutluluk bir anda yok olur. Yani insanları memnun ederek elde etmeye çalıştığımız mutluluk aslında gerçek mutluluk değildir. Hemen anında yok olabilecek bir mutluluk hali olabilir. Şöyle ifade edebilirim. Birisini memnun ettikten sonra mutluluk hissetmesi, iç huzura kavuşması aslında o kişiye ait gerçek mutluluk ve huzur değildir. O mutluluk ve huzur başkasının duygusudur. O duygu ona ait olmadığı için başkaları herhangi bir huzursuzluğa, memnuniyetsizliğe düştüğü zaman bu kişi de otomatik olarak mutsuz ve huzursuz hisseder. O yüzden insanları memnun etmeye çalışmak günün sonunda mutlu olmak değildir, değerli olmak değildir. Bu insanlar genelde şunu da söylerler: ya ben bencil mi olayım, hep kendimi mi düşüneyim yani? Hani insanlar benden bir şey istiyor ve ben de bunu yerine getiriyorum. Evet, insanların istediklerini belli bir ölçüde yerine getirmek güzel bir şeydir, sağlıklı bir şeydir. Ama burada kişi eğer kendisini yok sayıyorsa, kendine rağmen bir şeyler yapmaya devam ediyorsa ve veren taraf hep kendisi oluyorsa bu normal değildir, sağlıklı da değildir. Şimdi bencillik nedir? Bencillik hep ben, hep ben, her koşulda, her şartta, her durumda ben demektir. Sadece ben demektir. Ama e, insanın önce ben demesi, insanın önce kendini düşünmesi, kendi mutluluğunu, kendi huzurunu, kendi rahatını önce kendisini düşünmesi sağlıklıdır. Önce kendisine değer veren insan, önce kendisini düşünen insan da başkalarını mutlu etmeye, başkalarıyla iyi ilişki kurmaya devam edebilir. Kendisini yok sayan insan günün sonunda öfke patlamaları, öfke krizleri, bir takım depresyon, sağlık sorunları yaşayabilir. Yani bir kişiyi nezaketli bir şekilde geri çevirmek, hayır diyebilmek, o durumda sen ne istiyorsun, sen ne düşünüyorsun onu düşünebilmek sağlıklı olandır. Bunu yapabilen insan da gerçek manasında mutluluğa, huzura ve dinginliğe kavuşabilir. Peki sürekli memnun edici bir insan olup olmadığını nasıl anlayacaksın? Yani ben hep acaba insanları memnun etmeye mi çalışıyorum yoksa yeri geldiğinde mi, istediğim zaman mı yardım ediyorum? Yani bunun ayrımını yapmak için şunlara dikkat etmeni istiyorum. Mesela birisi senden bir şey istedi, bir şeyi talep etti, yapmanı istiyor fakat bunu senin yapacak zamanın yok. Şartların ve koşulların da el vermiyor.
Böyle bir durumda karşı taraf küsmesin, kırılmasın diye çok fazla uzun uzun açıklamalarda mı bulunuyorsun? Sürekli özür dilerken mi kendini buluyorsun? Eğer bunları sürekli yapıyorsan evet, klasik bir memnun edici olabilirsin. Aynı zamanda bu tarz insanlar bir ortamda birlikte oldukları insanların fikirlerine katılmasalar dahi aynı fikirdeymiş gibi davranırlar. Ve bir yere gidilecekse, bir şey yapılacaksa onlara fikirleri sorulduğunda genelde fark etmez cevabını verirler. Eğer sen de birileriyle sürekli aynı fikirdeymişsin gibi davranıyor ve sürekli fark etmez cevabını veriyorsan yine memnun edici olabilirsin. İnsanların seni terk etmesinden, seni yalnız bırakmasından, senden uzaklaşmasından korkuyorsan ve bu yüzden sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyor ve kendinden sürekli bir şeyler veriyorsan yine memnun edicisindir. Bu tarz insanlar bir de karşısındakinin ne hissettiğinden hep kendisini sorumlu hisseder. Karşı taraf iyi hisseder, yine kendine pay çıkarır. Karşı taraf kötü hisseder, hemen kendisini suçlar. Ben bir şey yaptım, bir hatam oldu. Ya ben ne yaptım? Özür dilerim. Eğer benden dolayı bir şey varsa ya söyle, ben sana gerekli açıklamalarda bulunayım. Yani sürekli kendisini sorumlu ve suçlu hisseder. Eğer böyle duygulara çok kolay kapılıyorsan, sürekli kendini birilerinin ne hissettiğinden suçlu ve sorumlu hissediyorsan memnun edici olabilirsin. Bir de sürekli memnun etme çabasının altında şöyle bir durum oluyor. Ben insanları memnun etmezsem onlar bana kızacak, öfkelenecek, gergin bir ortam olacak endişesi taşıyorlar. Bu yüzden sırf ortamda bir sıkıntı çıkmasın, tartışma çıkmasın, bir huzursuzluk olmasın diye sürekli ortamı yumuşatmaya, ortamın neşe kaynağı olmaya çalışırlar. Çocukken evde bir tartışma, bir huzursuzluk, bir problem çıktığı zaman çocuk hemen orada kendine bir görev adleder. Hemen ben ortamı yumuşatayım, ortamı sakinleştireyim, bir sevimli hareket yapayım, annemle babam gülsün, ortalık yumuşasın derler. Yine büyüdükten sonra da bu kişiler hep bu duyguya, bu hisse bürünürler. Birileri eğer huzursuzsa, durum karışıksa kendilerine hemen bir görev adlederler. Hemen ortamı yumuşatayım, insanları memnun edeyim ve onlar da mutlu, huzurlu hayatına devam etsinler. Eğer sen de böyle yapıyorsan yine memnun edici olabilirsin. Evet, şunu unutmamak gerekiyor. Birileri senden sürekli aldıklarıyla ilgileniyorsa, yani sen sürekli veren tarafsan, sen vermediğinde onlar kendinden seni mahrum ediyorsa, sana böyle bir duygu veriyorlarsa, yani hani giderim bak uzaklaşırım, terk ederim, böyle bir duygu alıyorsan bu tarz insanların senin hayatında olmaları zaten sana iyi gelmez. Bu tarz insanlara sınır koyabilirsen, onları hayatından uzaklaştırabilirsen gerçek manada özgürlüğü tatmış olursun ve kendinle kendin olmakla tanışmış olursun. Hayır diyebilen insanlar, sınır koyabilen insanlar her zaman cazibe merkezi olmuştur. Sınır çizemeyen, hayır diyemeyen insanlar da genellikle kullanılan taraf olmaya devam ederler. Karşındaki kişi senden aldıklarıyla ilgilenmiyorsa, sana sen olduğun için değer veriyorsa, sana hata yapma şansı, Eksik olma, kusurlu olma hakkı da tanır. Yani günün sonunda sen hata yapsan da, onun istediği gibi olmasan da değerli olmaya devam edersin. Birinin sana değer vermesini istiyorsan önce kendine değer vermelisin. Önce ben demelisin. Çünkü sen kendine değer vermezsen etrafındakilerin de sana değer vermediğini acı bir şekilde öğreneceksin. Ama kendine değer vermeye, kendi hislerine, kendi duygularına, kendi şartlarına değer vermeye başladığında etrafındaki insanların sana daha çok değer verdiğini, seni saydığını, senin ne düşündüklerini önemsemeye başladıklarını fark edeceksin. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videolardan ilk önce siz haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.